Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bildiğiniz üzere bir önceki bölümde arkadaşlar evimizi güzel bir şekilde dekore etmiştik. Ee, şu anda geri kalan parayla da diğer odaları halledeceğiz. Fakat onun öncesinde e, şu tipimizi de bir değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Onun için ise ne yapacağız, hemen ben vakit kaybetmeden dilerseniz e, onu da halletmek istiyorum. Şimdi şu şekilde e, şuradan yapabiliyor muyuz acaba, yoksa bir berbere falan da gitmemiz gerekecek mi? Ee, şöyle şuraya bir bakmak istiyorum ben. Evet, buradan arkadaşlar şuradan bir robot yerine gidelim. Burada bildiğin üzere bizim berber yerimiz olacaktı. Nerede o berber? Nerede? Onu bir bulabilirsek. Evet, burada gördüğünüz üzere. Şunu bir hemen bir bunun yerine bir gidelim bakalım. Tamam mı? Şimdi şuraya bir koltuğuna oturalım. Berber kardeşim bizi güzelce bir tıraş etsin. Şimdi şöyle bir e, saç sakal bizim şöyle güzel bir şekilde hallederse arkadaşlar güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi ne yapacağız? E, şöyle bir e, saç boyamız varmış. Burada saçımızı kesiyor. Burada da yüzümüz var. Şu ilk önce yüzümüzü bir değiştirmek istiyorum. E, şurada değişik değişik e, yüzler varmış. Şöyle en sona bir gelelim bakalım. Burada neler var. Evet, bunlar bakalım pek de güzel değil ya. Bu iki bin T L falan. Ee, bakalım bakalım bakalım. Hmm, şurada sakallı bir şey görmüştüm. Bu nasıl? Evet, bu yazı olmamış. Burada bir şeyimiz var. Evet, bu da olmamış arkadaşlar. Ee, bu güzel gözüküyor bu arada. Bu nasıl gözüküyor? Bu pek yok gibi ya yani. Şöyle yapsak ı-ı, çok fazla oldu. Bence var ya en iyisi şu ya. Ben şunu yapacağım. Bu gayet güzel oldu. Bunu bir alalım. Satın aldık bunu. Evet, şöyle gördüğünüz üzere bayağı bir böyle karizmatik duruyoruz şu anda. Şu saçımızı da güzel bir şekilde yapsak. Mesela şu sakalı boya, boyayamıyor muyuz? Saç boyama varmış. Evet, yüz boyası. Ha, bunlar şeymiş ya. Boyayamıyoruz herhalde. Tamam, sıkıntı yok. Saçımızı halledelim o zaman. Ee, şimdi saçımızı ne yapacağız? Ee, bak şurada mesela bak bu bayağı sağlam duruyormuş da. Bu kötü duruyor. Bu nasıl? Bu da kötü. Bu zaten bayan olan için bu kötü duruyor. Bu kötü. Sadece bu bir bu güzel duruyor. Başka var mı öyle güzel duran? Evet, tek tek bakacağız. Bunlar bayanlar olan için. Şu nasıl? Bu da çok şey duruyor ya. Ee, arkadaşlar ben o zaman var ya bak şunu alacağım ben. O hoşuma gitti. Şu nasılmış? Bak bu da güzel duruyor ha. Fakat şu daha bir böyle bir güzel durmuyor mu sizce? Bunu da alacağım. Hatta buna direkt boyayamıyor muyuz? Oy bak bu var ya bayağı güzel olur bu arada. Hmm, burada oy arkadaşlar var ya harbiden bayağı güzel olur bu arada. Bu altını aldım. Net aldım yani bu arada. Mavi de güzel duruyormuş.
Şu mavi de hoşuma gitti ha. Bayağı sağlam duruyor. Bunu da alabilirim. Hatta bunu alalım ya. Tamam. Bunları bir arkadaşlar alalım. üç bin beş yüz T L'de buna verdik para. Ee, evet sen geçebilirsin. Şu, o zaman var ya bizim şeyimizi halletmemiz gerekecek. Şu üstümüzü bir halledebilirsek nerede halledeceğiz onları? Ee, başka yeri var mı? Bakalım şöyle. Evet, başka yeri yok. Tamam. Şuraya gidelim. Ee, şuradan üstümüzü bir değiştirelim. Neredesin? Neredesin? Şuradan değiştirebiliyor muyuz? Şu kaskı bir çıkartalım. E, çünkü kafamız gözükmüyor. E, nerede o kask? Şuradan bu pantolonumuz, giysimiz şurada olabilir. Evet, şunu bir çıkartalım arkadaşlar. Evet, on numara gözüküyor bu arada. Tamamdır. Ee, onun haricinde başka neyimizi, şu pantolonu da çıkartalım. Ee, daha güzel bir şeyler varsa onları da giyebiliriz. Mesela bakalım. Şöyle güzel bir şeyler varsa onları da giymek istiyorum. De pek de fazla güzel bir şey yok ya. Mesela buna falan çok fazla yani bunlar ya. beş bin liraya falan bence gerek yok. Şu üstümüze bakalım. Daha güzel bir şeyler bulabilirsek. Şöyle. Bu arada üstte bayağı pahalıymış üstlerde. Arkadaşlar böyle biraz daha güzel gözükmesi gerekecek. Bu nasıl? beş bine fazlaymış bu arada. Bak bu çok şey duruyor ha, beyefendi duruyor. Ayakkabı duracak, eldiven, eldiven de durabilir. Kafamıza bir tane kulaklık almamız gerekecek bu arada. Bu nasıl? Kötü. Ee, bayağı kötü. Bu güzel duruyor. De bunlar pahalıymış bayağı ya. Bunlara gerek yok bence. Şapka almamıza gerek var mı? Gerek yok zaten. Ee, buradan başka ne alabiliriz? Kas, ayakkabı duracak. Gözlük takabiliriz bu arada. Güneş gözlüğü. Bu arada şu şeyi çıkartmak istiyorum. Neredeydi? Kulaklığı çıkartalım. Tamam. Ee, gözlük, bir tane güneş gözlüğü bulabilirsek güzel olur. Komik oldu ha. Şu güzel gözüküyor da o kadar da güzel değil ya. Yani gerek yok. beş bin T L buna vermemize hiç gerek yok bence. Maske alabilir miyiz? Bence gerek yok maskeye de. Zaten e, pek de fazla şey yok, önemi yok. Evet, arkaya bir tane ben burada kanatlar görmüştüm. Onları gerçekten beğenmiştim. Bak mesela var ya, bu on numara duruyor şu şekilde. Hani bunu alabiliriz. Başka ne duruyormuş? Oy bak bu da güzelmiş. Şunla şu arasında kaldım. Bu daha bir güzel gibi. Arkadaşlar buradan da bunu alıyorum. Şöyle karizmamızı da tam yerine oturduk. Ee, tamam. Evet, satın aldım.
Evet, şöyle gördüğünüz üzere şeyimiz de bu şekilde oldu. Bu arada bizim hızlanma şeyimiz ayakkabıda değilmiş. O zaman nerede ki ya? Bak bayağı güzel bir şeyimiz de oldu ha. Bayağı güzel gözüküyoruz şu anda. E, şu şeyi yapmamız lazım ama. Onu yapamadık. E, inşallah kaskta değildir o. Kasktaysa büyük sıkıntıdayız şu anda. on iki binde paramız kaldı ama. E, giyside olabilir mi acaba? Giysiyi gizlediğimizde gelmiyor. Evet, gayet güzel. Muhtemelen <laughs> yapacak pek fazla bir şey yok. E, şuradan ona da para vermiştik ama şunu giyelim bakalım. Bunda gelecek mi? Evet, sen bizim pantolonumuzdaymış o bu arada. E, o zaman şöyle yapalım. Pantolon mesela tek kalsın. Bir dakika arkadaşlar, hemen hemen ayarlayacağım. Hemen ayarlayacağım. Biraz sıkıntı da oldu ama şöyle yapsak pantolon kalacak. Bak mesela böyle güzel gözüküyor mesela. O kadar da kötü değil ama olmuyor. Evet, üç tanesi olması gerekecek. Ee, öyle olduğu zaman da olmuyor arkadaşlar maalesef. Ee, böyle de güzel ya. Güzel bir tip ayarladık. Ee, o zaman şey yaparız biz de. Gene giymiş oluruz. Nerede? Yani önemli olan şeyimiz gözükse yeter ya. Şuradan şu zırhı giyelim. Evet, böyle de kötü durmuyor. Evet, böyle de gayet güzel duruyor arkadaşlar. Ben gayet hoşuma gitti. Hani bu şekilde takılabiliriz ya. Benim gayet hoşuma gitti açıkçası. Ee, evet. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kendimizi biraz daha da e, geliştirmeyi başardık. Şöyle gayet güzel bir tipimiz var. Gayet e, sağlam bir e, evimiz var diyebilirim. Evi de döşedim. Şöyle göstereyim, göstereyim görmeyenler için bir önceki bölümde. Bak mesela şöyle evin içine bir kardeşim gelirsen sen de. on numara evim var bak. Şu kontroller var ya benim şey yapıyor ya. Arkadaşlar evi de şöyle gördüğünüz üzere bu şekilde gayet hoş bir şekilde e, ayarladım. Tabi diğer odalar, odalar duruyor ama hani böyle de gayet güzel gözüküyor bence. E, yani benim hoşuma gitti gayet. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir önceki videomda var. E, iki parti ayarladım. Bak insanlar yukarıya falan da çıkıyor da yukarıya falan ayarlamadım da. En kısa zamanda oralarda hallettiğim zaman tekrardan yeni bir video çekerim. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.